Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Skyblock'tayız. Çok konuşamıyorum çünkü gizlice aldılar. Geçenki Skyblock'un şey silinmişti. O yüzden de yani silindiği için arkadaşlar, bir de bayağı da video da gelmiyordu. Silindiği için Skyblock'un hani ilk çektiğimiz harita silindiği için yeni bir harita açtım. Ondan oynuyorum şu an. Bayağı bir geliştim. Ben videoyu çekmiştim. Meğerse çekmemişim. Biraz sessiz olmalıyız çünkü şu an işte gizlice aldım. Ben niye anlatıyorum sana? Hemen bir tane kendimize şey yapalım. Lan benim gerçi sopam varmış. <clears throat> Hemen şurada olması lazım. Ve buldum. Diyeceğim de gece oluyor. Tamam, benim tarlalarım büyüyor o zaman kadar acıkmam geçer. Sen de artık büyü ya. Büyü lan. Uyumuyor. Uyuyamıyoruz. Ama bu samanlar da yetişiyor. Ya bir dakika, biz kazalım biraz. Arkadaşlar şimdi videoyu bölüp kazmak istiyorum ama hani game mode'dan aldınız diyebilirsiniz diye kazmaktan böyle kazacağım. Ya keşke şuraya bir tahta koysaydım. Neyse böyle bir 6 tane yapayım. Burayı uzatırız. Lan, alamadım, yandı. Tamam. Hemen şuradan ben şeye çevireyim. Tövbe. Bu ne ya? Çok kasıyor. Videoya geçtim diye mi anlamıyorum. Şimdi şöyle çifte bastım. Şöyle şuradan birazcık bir dolanalım. Çünkü burasını tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu arada evinizden çıkmamayı ihmal etmeyin. Yani çıkmayın evinizden dışarı. Virüs kapma riskiniz biliyorsunuz ki çok yüksek. Lan bu ne lan? Profesör gibi konuştu. Neyse. Ama doğruyu söylüyoruz yani. Yanlışı söylemiyoruz size. Bir dakika.
Keşke buraya şey spawnlansa. Keşke buraya böyle bir tane canavar spawnlansa da. Mesela iskelet, kemik tozu yaparız. Da olmuyor işte. Neyse akşam olmuş. Hemen yatıyoruz. Dirin. Dirin. Günaydın. Lan bu lav kovası niye var ya? Dur bir dakika, ben sınırsız su kaynağı yapayım lan. Aklıma geldi. 8 tane şey alacağız. Ya bende kova varmış. Şimdi şuradaki su burada mıydı su? Muhtemelen buradayız. İnşallah buradadır lan. Ben korkuyorum lan. Dur şöyle bakayım ben bir. Hemen bakıyoruz. Az kalsın yanıyorduk görüyorsunuz ki. O yüzden şurayı. Şimdi ay. Şunu şimdilik kırmam lazım. Şu an Allah'ım ne yapıyorsun ya? İnşallah tarlanın üstüne yapmamışımdır. Allah. Bak bu tarla soluyor. Hemen şu tohumumuzu ekelim de. Ne güzel büyümüştü. Biz de bozduk. Lan dur şimdi yapmayayım ben en iyisi. Dur. Sonraya bırakalım bunu. Arkadaşlar. <clears throat> Aa saman büyümüş. Çok iyi. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kısa bir süre dediğim size yani salise gibi gelecek de. Ben daha demin ablamla konuştum. Şarjımı birkaç saniyeliğine aldılar. Tamam devam edelim. Şimdi ben şuradan gideceğim. Bunu böyle. Şöyle hemen yapacağım. Allah'ım. Neyse.
Hayır. Gitmedi. Heh, tamam. Gitmemiş. Bu iyi bir şey. İyi bir şey. İyi bir şey. Tamam ya. Güzel oldu. Dur. Seni bir toplayalım. Tamam arkadaşlar. Bu Skyblock kısa sürdü. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Ben sıkıldım çünkü. Neyse, inşallah sıkılmamışsınızdır. Bakın burada. Bu ne lan? Kakao şeye. Ekmek. Ben zaten ekmek yiyeceğim. Yani karpuzumuz falan vardı. Onları da ben buraya ektim. Bakın karpuzlar böyle çok azıcık büyümüş. Havuçlar. Havuçlar da az büyümüş yani. Büyümemezlik yapmamış. Tamam abi, bu video böyleydi. Skyblock'un devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yani bu videoya 6 like istiyorum. Eğer 6 like gelirse bazı Skyblock'larda bazı dediğim yani %80'inde falan böyle başka yerlerde adalarda itemler oluyor. Ben de oraya demir falan koyacağım işte. Yani böyle sıkıcı oluyor. Aslında yok ya, ben yapmayayım değil mi öyle? Çünkü öyle hileye kaçıyor. Gökyüzü adaları olmaz bence. Arkadaşlar bu arada Crow TV'nin ve Brawl Pro TV'nin kanalında abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Evet. Ben çok garip adamım. Neyse arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Görüşürüz.